Hatırlattığımız gibi güvenlik önlemlerinin e, arttırıldığı haberleri geldi haber merkezimize. Çevre il ve ilçelerden takviye polis birlikleri e, cenaze töreninde tekrar görevlendirilmişler. Bu arada M H P teşkilatı da e, kendi kadrosundan on bin kişiyi yine cenaze töreninde güvenlik amacıyla görevlendirmiş. Çok sayıda ambulans ve yine sağlık ekibi de cenaze töreninde hazır. Evet, merhum Alparslan Türkeş'in cenaze törenini T G R T sizler için dakika dakika naklen yayınlamaya devam ediyor sevgili seyirciler. Şimdi tekrar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne çeviriyoruz gözlerimizi. Evet Şerife, söz sende, seni dinliyoruz.
Teşekkürler Nurhan. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden tekrar merhaba diyoruz. Saatlerimiz şu anda ona iki dakika var ve benim yanımda D H P Grup Başkan Vekili Mehmet Gözlükaya var. Ben kendisine dönmek istiyorum. Sayın Gözlükaya, Türk siyaseti bir devini kaybetti. Sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Aynen söylediğiniz gibi.